Merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Üçüncü bölümün devamı. Dördüncü bölüm. Yusuf bu oyunu biliyor musun? Ve bu oyun güzel mi?
Güzel biliyorum ama bu oyunda masum olmak sıkıcı, katil olmak güzel.
Evet. Katil olunca daha eğlenceli olur. Ama masum olunca hep böyle gezersin ve görevi yaparsın. Ve kazanırsın.
Evet ve katili eylemeye çalışırsın, kazanmaya.
Evet. Tamam. Şimdi insanları bekleyelim arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Abone olsunlar mı Yusuf?
Olsunlar.
Tamam. Kaç abone mesela?
5 trilyon.
Arkadaşlarımız bu videoyu severse tabi beğenebilir ve bildirim açabilir ve abone olabilir. Ve adamları bekleyelim. Niye gelmiyorlar Yusuf sence?
Bu arada diyeceğim.
Söyleyebilirsin Yusuf.
Arkadaşlar, Bestik diye bir kanal var. O kanalı çok seviyorum. Ve işte o kanalı izlemeyi unutmayın. Bestik kanalı var. Kanalın ismi Bestik.
Aynen Yusuf, ben de böyle düşünüyorum ve bu arkadaşlar Yusuf benim kuzenim.
Evet, bu arada sese gelirdi. Unutmayın, sese çocuğu da. Ve sese çocuğu da çocuğu. Adam böyle oyun sese geldi.
Aynen ha.
Geldi.
Aynen. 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 Yusuf.
Ne?
2 dakika konuşabilir miyim ve izin verirsen?
Konuşabilirsin.
Arkadaşlar abimin bir videosu var. Oversgame diye. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ona da beğenebilirsiniz. Onun YouTube kanalı da Oversgame. Tabi onu alabilirsiniz. Ama O'su büyük. Overs Gamesi G büyük, G büyük değil arkadaşlar. Yani çıkmıyor yazarken bazen. Boşluk var. Game yazabilirsiniz arkadaşlar. Orada da benim abimin şeyi var. Ve çok kötü öldük arkadaşlar.
Evet Furkan, seni ben öldürdüm.
Aynen.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirim açmayı da. Tak kazandın Yusuf. Ama bu adil bir yarış şey olacak. Bir kere arkadaşlar bir 14 5 16 dakikadır 16 dakika önce ben bir video attım. Kuzenlerim de Muhammed ve Muhammed Yusuf vardı. Kuzenim Muhammed işi vardı ve sokağa çıkıp bir yere gitti arkadaşlar. O yüzden o gelemedi. Yusuf geldi. Kuzenlerim bunlar. Yusuf ben hangi renk olayım?
Bak, bence polis olsan.
Polis. Tamam. Hemen oluyorum.
Adam tamam hemen o.
Oluyorum Yusuf. Polis olayım değil mi? Öyle istemiştim.
Hilenle polis lisesi de var.
Tamam. Tabii ben bu oyunu hile indirmedim. Hile indirmedim. Google'den indirdim arka hile ama Google'den indir diyorsunuz. Bu hile ama. Arkadaşlar siz de indirebilirsiniz. Google'den yazarsanız Among Us hile APK hile indir yazabilirsin. O zaman çıkar arkadaşlar. Yusuf 4 kişilikte başlatma bence. Arkadaşlarımız bunu sen sever mi? Tabii sevmez. Çünkü 4 kişilik böyle hemen bir kişi öldürünce iki kişi kalıyor. Bir kişi daha öldürürsen hemen bitiyor maç. İnşallah impostor olmamışsındır Yusuf. 3 kişi kaldık. Yusuf sen öldür istersen. Çünkü oyun...
Zaten katiliyim, o yüzden öldüremem.
Adam öldürdü beni arkadaşlar. Siyahıydı. Of.
Bu musun Furkan sen?
Ben siyah değilim. Ben burada Yusuf like atmayı sever misin sen mesela benim şeyime?
Evet.
Hı.
Atarım.
Tamam. Şimdi dur.
Evet.
Adam Yusuf Türk müsün? Dur. Yusuf sessiz olabilir misin?
Evet. Ama dur şey diyeceğim. Benim kısa bir şarkım var, onu anlatabilir miyim?
Anlatabilirsin tabii.
2 TP var mı? Arasından çok çıkar mı? Evet, dedim.
Yok. Dur Yusuf, babam arıyor. 2 dakika bir durabilir misin? Alo baba. Efendim? Aleykümselam baba, iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Alo. İyiyim. Sen ne yapıyorsun baba? Baba dedim ya. Aleykümselam dedim. İyiyim. Sen ne yapıyorsun baba? Hı. Baba anneme istiyorsan annem aşağıda. Balkondan bakıyor. Ha, balkondan bakıyor diyorum. Aşağı indi, anneannemle konuşuyorlar. Aşağı indi. Görüşürüz baba. Alo Yusuf.
Ne bu? Heh, Furkan duyuyor musun?
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yusuf ikimiz imposterız değil mi?
Bunu öldür.
Tabii video böyle boşuna gitmez. Yusuf adam şey yaptı. Yusuf. Ben
Kime eleyim? Kime? Kime eleyim?
şey siyah şey ver.
Kime?
Beyaza.
Tam beyaza verdim. Hadi. Umarım kimse
Yusuf burası kahverengi diyorlar.
Ama senin oğlun hiç sanmıyorum.
Yusuf orada adamı öldürmeyecektin. Yusuf abone olmayı unutmayın. <laughs> Heyecandan abone olmayı unutmayın diyorum.
Ne yapıyorsun Furkan?
Lan sarı veriyorlar.
Kime verdin Furkan?
Beyaza. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de inşallah kahverengi gitmez ve Yusuf o. Yusuf kahverengi, mavi olan ben de. Benim. Hadi, hadi Öblan. Öblan mı ne? Sarı oy vermiyor. Artık bıktım ben bu sarıdan.
Ben de bıktım.
Aha. Yusuf gitmişsin.
Bıktım ya, gittim.
Dırırım.
Evet git. Evet.
Yusuf şimdi sen beni izle, tamam mı? Proluğumu izle. Bak şimdi herkesi biçeceğim. Beyaz, beyaz sana dedi ya, kahverengi dedi. Lan. Sen mi yaptın lan?
Evet ben yapmadım. Ne oldu? Ne oldu lan? He ben yaptım. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Ben yaptım, ne oldu?
Ben de yapabiliyor mu arıza? Yok. Tabii sen arıza yaparsan.
Evet sen
Lan orayı da yaptılar. Yusuf öldürdüm adamı.
Kimi öldürdün? Kimi?
Turuncuyu. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çok istiyorum. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Dark Blue mi?
Dur bu arada şey diyeceğim. Beyazı eyle.
Tamam.
Beyaz benim katil oğlum. O söyledi yerlerini, o yüzden beyazı eyleyemez. Sen de onu öldür.
Ama Yusuf beni oy verecekler. %100 Blue diyor.
Burayı mı?
Evet. Ya mavi diyorlar. Ben ay İnşallah gidemem, gitmem.
Eyvah. Senin katil olduğun belli olmuş çünkü benim ölüyü görmüştüm ama demeye sonra yapasına geldi. Adamlar anlamış.
Bana mı verdiler lan oyunu?
Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Alo.
Ay Yusuf beyaz gitti.
Evet beyaz.
Yavaş yavaş.
Abi gel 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 gel.
Ne oldu?
Kapıyı aç, kapıyı kapıyı.
Ne?
Ben kapattım.
Ne yapıyorsun ya?
Anne dur dur dur.
Hadi çabuk.
Öyle Yusuf.
Duyuyorum duyuyorum. İki kez öldü.
Yusuf videomuz istersen burada bitsin.
Hayır ya.
Ama bende bug oldu ve böyle bir şey oldu bana ya. Yusuf oyundan çıkıp bir daha şifre yazıp geleceğim, bekle. Hemen WhatsApp'a gireyim. Ve senin gönderdiğin şifreyi yazayım. M L D Z.
Hadi 7 kişi olduk.
Yazıyorum dur.
Hadi 9 kişiyiz, adamların girmesine izin vermeyin. 10 kişiyiz Furkan.
Sen birisini at oradan. Bekle dur.
Nasıl atılıyor?
Maçı başlatma dur, onlar çıkar.
Onlar çıkar aynen.
Birisi çıktı mı?
Hayır hiçbirisi. Çıktı.
Tamam girdi.
Çıktı, gidebilirsin.
Girdi.
Tamam.
Ama dur.
Başlattım.
Bak oldu lan. Yani karanlık bir yerde doğdum ben ya.
Tamam.
Başlattın mı?
Başlattım.
Ben de başladım şimdi bu.
Ben tamam.
Yusuf beni attı.
Ya nasıl ya? Attım bakayım bir. Evet 60 ya. 60 var.
Yusuf imposter mısın sen maçta?
Niye soruyor?
Şimdi şey. Yediniz mi? Hani sus ya.
Evet.
Yemedik. Allah Allah. Yusuf.
Efendim.
Nasıl gireceğiz şimdi? Sen imposter mısın? Imposter sen adamların içinde birisini öldür ve maç hemen bitsin. Ve ben geleyim.
Zaten maç bitti.
Tamam söyle şimdi. Dur. Bakayım şuradan. Heh. ML.
Hadi 4 kişiyiz.
Kaç kişi oldunuz?
5.
Ve ben de geldim 6. Diyeceğim de yine 5 olduk.
Evet mavi. Açık mavi ol çabuk.
Ya mavi oldular lan. Şu mavi at.
Açık mavi olmamışlar.
Dur dur Yusuf başlatma sakın.
Hadi açık mavi ol çabuk.
Oldu. Başlatabilirsin.
Sattım be.
İnşallah imposter olurum Yusuf. Ve ikimiz olabiliriz.
Aynen.
Yusuf imposter mısın? Hayır. Çünkü burada söylemek yok. Keşke imposter olsam ya. Sensin değil mi?
Değilim. Ama keşke olsaydım. Lan sen misin? Allah'ım ya. Bu oyunda hile dedi. Cem bir adam hile ölünce bayağı bir adam uyuyabiliyor ve aynı şeye bayılıyor. O hile hep seni Diyeceğim ben.
Hı hı.
Katil onun ailesi de var. Onu da yıkacağım. Seni geberteceğim lan bu oyunda. Katil arkadaşın kim söylesene, merak ettim.
Turuncu.
Turuncu. Turuncuyu öldürün. Açık mavi de.
Yusuf, galiba kazanacağım ben bu maçı.
Galiba kazanacağım ben. Ulan ya ben çıkacağım ya.
Niye?
Hadi.
Yusuf sonra oynarız. Dur dur çıkma Yusuf. Çıkma dur çıkma.
Sen
Videomuz bitsin öyle.
Tamam ama artık sıkıldım. Neyse. Lan hadi bir artık siyahlı versin, sıkıldım, siyahlı versin de.
Aynen. Ben de hadi artık siyahlı.
Ha siyahlı be. Ne yapıyorsun orada? Hile mi açmaya çalışıyor?
Galiba bir yere gitti ve o kaldı. Bir yere gitti ve bir işi var galiba.
Bu oyunu kapatmadım. Ya da kapattı oyunu kapat.
Dur dur. Aha verdi. Aa kırmızı. Kırmızı kırmızı kırmızı. Tamam kırmızıyı keseceğiz. Kırmızıyı 2 dakika keseyim ben ya.
Niye kırmızı ki?
Kazandık. Dıt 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 dıt.
Zaten.
Yusuf istersen burada videomuz bitsin.
Hayır ama önce söyleyeceğim. Bu videoya 60 bin trilyon like atmayı unutmayın.
Tamam. İstersen bir tane daha maç, bu maçı da yapalım yeter.
1000 trilyon like. Lan oyundan da hareket etmiyor.
Ne?
Oyundan da hareket etmiyor ya. Lan.
Hareket ediyorsun ya biraz.
Az ama böyle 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 oynayacağım ben oyunu.
Geçer belki o.
Sen ne diyorsun? Arada bir yürüyebiliyorum orada.
Yusuf istersen videoyu burada bitirelim.
Of.
Arkadaşlar Yusuf diyeceğim bir şey varsa söyle çünkü videoyu şimdi kapatacağım.
Ondan önce bir şey söylüyorum. Videonun tam bitmesini söylüyorum ama iki defa bana söylesinler. Tamam.
Söyle.
Söyledim.
Tamam. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben bu videoya 30.000 like istiyorum. Tabi atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim ve görüşürüz.
Evet.
İyi günler arkadaşlar.
Dur bir.